Hocam felsefe taşı gerçekten var olabilir mi? E, simyacılar tarihte gerçekten bu taşı aradı mı? Metafizik istihbarat bu konuda ne diyor? Buyurun hocam.
Mübarekler bunu doğruyorlar hocam.
Evet.
Şöyle ki doğada saf halde de bulunabiliyormuş arkadaşlar. Yine de, hocamın dediği gibi simyacılar eliyle ve daha biraz metafizik de kullanarak elde edilebiliyormuş. Ancak metafizik kullanarak elde etmenin çok ağır bedelleri varmış ve günah boyutu fazlaymış biraz.
Felsefe taşının.
Evet. Ha, ama tarihte e, insanlar bunu genelde şey için kullanmışlar. E, cisimleri altına dönüştürmek için. Neden? Çünkü arkadaşlar dünyamız yaratılırken önce e, bir nur oluşmuş ve o nurun bir ısısı varmış. Frekans diyorlar ya işte. Ve sonra yine soğumaya başlamış. Madenler de işte her biri farklı derecede, farklı frekansta asıl şekline dönüşmüş. Şimdi işin teorisi şuymuş. Diyor ki eğer ki o ilk yaratılıştaki ısıyı e, tekrar ortaya çıkarabilirseniz doğru frekansta hangi madeni elde etmek istiyorsunuz e, içine soktuğunuz cismi ona dönüştürür.
Hmm.
Ha, günümüzde e, herhangi bir eşyayı altına çevirecek ısı yalnızca güneşte varmış. Şemste varmış. Ancak işte felsefe taşı veya bizim alimlerimizin bahsettiği kibriti ahmer. Bu işte e, lokal olarak o ısıyı sağlıyormuş. Yani diyor ki bir insanın o ateşe elini bile soksan altına dönüşür diyor. Tabii kullanılması sonra ayrı mesele. Ama şey var, bir dönüştürücü özelliği var. Bakın mübarekler dahasını anlatıyorlar. Eğer diyor istenirse nükleer silah yapımında kullanılabilir. Hatta diyor sizin daha bilmediğiniz farklı formlarda silahlara dönüştürülebilir diyor.
Bu felsefe taşı.
Evet, veya kibriti ahmer. Onlar o felsefe taşı Batılılardan gelme.
Kibrit-i Ahmer.
Hı hı.
Batılılardan aslında orijinali o. Yani şeyde filmde ki felsefe taşı diyor ilk bölümde.
Evet, bakın çok ilginç bir bilgi de geldi. Bir dönem Osmanlı bunun peşine düşmüş. Ve e, ahir zaman olayları için peşine düşmüşler.
Kibrit-i Ahmer'in.
Evet, kibrit ahmer yani zenginlik için değil ha. Çünkü Osmanlı Devleti biliyorsunuz cihat devletiydi.
Tabii.
İlahi Kelimetullah'ı cihanın her bir yerine taşımak istiyordu.